İsrail'de hazırlık, yeni endişeyi duyurdular. Erdoğan, Netanyahu'nun uykusunu kaçırıyor. İsrail Hayom gazetesi Tel Aviv yönetiminin Türkiye'nin Suriye'de en güçlü aktör olmasından büyük endişe duyduğunu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hamlelerinin İsrail Başbakanı Netanyahu'nun uykusunu kaçırdığını yazdı. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun talimatıyla kurulan Nagel Komitesi'nin Türkiye ile olası bir savaşa hazırlıklı olması gerektiğini iddia etmesinin ardından Netanyahu'ya yakınlığıyla bilinen İsrail Hayom gazetesi Tel Aviv yönetiminde patlak veren yeni Türkiye endişesini açıkladı. Suriye'de SMO ve HTŞ liderliğindeki silahlı muhaliflerin 61 yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından Türkiye'nin Rusya ve İran'ın yerini alarak Suriye'yi uydu devlet haline getirmeye çalıştığı iddia edilirken bunun İsrail yetkililer için giderek artan bir endişe kaynağına dönüştüğü ileri sürüldü. Adı açıklanmayan İsrailli bir siyasi yetkilinin Türkiye'nin Suriye'deki faaliyetlerinin Tel Aviv için son günlerde en önemli önceliklerinden biri haline geldiğini söylediğini iddia etti. İsrail yönetiminin ayrıca Türkiye'nin Suriye'deki hamlelerini ele almak için gelecek günlerde iki kritik görüşme planladığı öne sürüldü. Bu görüşmelerden birinin Savunma Bakanlığı'nda, diğerinin de Başbakan Netanyahu liderliğinde yapılacağı savunuldu. İsrail yetkililerin Esad rejiminin devrilmesinin ardından Türkiye'nin Suriye'de en etkili güç haline geldiğine inandığı aktarıldı. Suriye'deki son gelişmeler ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eylemlerinin başta Netanyahu olmak üzere İsrail'in siyasi ve güvenlik liderleri için uykusuz gecelere neden olduğu belirtildi. Tel Aviv'in Türkiye'nin stratejik bir tehdit haline gelme olasılığına hazırlandığı iddia edilen habere göre İsrail yetkililer Türkiye'nin Suriye'deki hamlelerinin iki ülke arasında ağır bir sürtüşme yaratma potansiyeli taşıdığını düşünüyor. İsrail'in terör örgütü PKK-YPG ile uzun süredir devam eden bir ilişkisi olduğuna işaret edilen haberde Tel Aviv'in bu konuda Ankara ile doğrudan karşı karşıya gelmek istemediği kaydedildi. Suriye'deki son gelişmelerin ardından İsrail basınında Türkiye hakkında çıkan haberlerdeki artış dikkati çekiyor. Jerusalem Post gazetesinde bu hafta yayınlanan habere göre Netanyahu'nun talimatıyla kurulan Nagel Komitesi Tel Aviv yönetiminin Türkiye ile olası bir savaşa hazırlıklı olması gerektiği yönünde rapor sunmuştu.